Şimdi bir dakika, hiç basma. Şimdi e, kartala girelim bakalım envanteri nasılmış arkadaşlar. Daha çok envanter videosunu istiyorsanız aşağıdan beğen ve alttan Facebook linkimi bularak bana çarınızı verip siz de e, çarınıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Bay Özkan çarına girdim arkadaşlar. Aşağıda bizim tesiste bulunmaktadır. İsterseniz geliniz. Ee, şöyle ilk önce bir envanterine bakalım biz. Ee, arkana sesler gelirse kusura bakmayın. Şimdi ilk başlayacak olursak slotlarda bir tane Ultimate Pro var, bir tane V G Türkiye var on yedi günlük. M dört A bir Ultimate var, A K kırk yedi Ultimate var, e, Beykat var, bir de Kızılderili Bantası var. Sonra burada yine Ultimate, burada Zaitsev, burada Stupidity, burada Zaitsev. Hemen e, Zaitsev yılbaşı doksan altı günlük, P sekiz S seksen sekiz günlük, Everage Ultimate on yedi günlük, A yılbaşı doksan iki günlük, Zaitsev H P üç yüz bir günlük, Zaitsev bir günlük kalmış. Bunlar önemli değil. H T R S otuz beş gün, Balta on bir gün, Rager on üç gün, B K on sekiz gün, M dört A bir Pro sıfır gün kalmış. Bugün bitecek. Gördüğünüz gibi e, böyle envanteri. Güçe geldiğimizde Uzas Pro dokuz günlük var. Sonra böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben yavaş yavaş şöyle geçeyim.
Okan.
Efendim.
Çekiyor musun?
Heh, şu an çekiyorum.
Niye konuşmuyor?
Ya ben şu an konuşuyorum, bir dakika. Beyler güçe geldiğimde buz kurt var. E, kaplan dövmesi var. E, kaplan dövmesi sağ var bir de. Enerji altını var, kurt kutusu var, ejder sol var. Ejder seti var işte. Yine ejder seti var beyler. E, yetmiş günlük tatlı, taklası var. Bugün unicorn seti bitecek. Kızıl e, diriliş dövmesi var. Diriliş, diriliş seti var beyler. Sonradan e, e, bir sürü pençeleri var, ölümcül falan. Çantaya geldiğimizde bu var. Dövmelerde bu vardı. Kızıl pençe otuz dokuz gün, ölümcül pençe on üç gün, alev pençesi altı gün, aydınlık pençe dokuz gün. Burada ve benzerleri. Şimdi karaktere geldiğimizde ateş var, setli, barut var, setli, hangara var, setli. Bunu çarı verdiği için ona bir teşekkür yolluyorum. Ee, beyler siz de bana çarı verirseniz envanter videosu çekebilirim arkadaşlar. Şans kutusu var, yirmi dokuz günlük kurt eşya kutusu var. Ee, altı, altı, altı günlük. Günlük dedim, adet işte. Siz onu anlarsınız. Odadan atma etkisi var. Sonundan asma var. Sonundan güçlü kullanıcı var. Sonundan bütün slotlar açık beyler. Şimdi şuradan bir iki tane kutu, kutu atmak, atmak, atmak değil. Açmak istiyorum. Şöyle bir iki tane kutu açayım. Aynen. Şöyle bir iki tane açtım. Bir tane de şuradan platinum açayım. Tamam arkadaşlar. E, şimdi envantere geçelim. Envantere şöyle kısa kısa geçeceğim beyler. Envanteri de sağlam. Çar çok güzel beyler. Eğer e, çok e, envanter videosu için aşağıdan beğenmeyi ve siz de çarınızı vermek istiyorsanız aşağıdan linkini bulabilirsiniz. Facebook linkimi. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hep full set dolu yani. Bu sağlam çar. Güzel yani, uzat falan. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum beyler.
Bakayım barut kaç günmüş. Abi barut barut dolu çar. Yani kısacası barut. Dirilişler var. Her neyse beyler. Daha çok envanter videosu istiyorsa aşağı beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle, bay bay.